Mesdames et messieurs, from Borisovo, in Russia, it's Ruslan, the Siberian Rocky Provodnikov.
Ve gecenin ana karşılaşmasına geldi sıra sevgili boks severler. Ruslan Provodnikov ekranlarınızda seyirciye de tanıtıldı. Lucas Matthysse ile yaptığı karşılaşma hafızalarımızda hala yerini koruyor. 12 round süren ve majority decision'la biten, yani iki hakem Lucas Matthysse'ye, bir hakem beraberlik kararını vermişti. O karşılaşmada Provodnikov büyük bir maça imza atmıştı Arjantinli rakibiyle ve şimdi de karşısında bir Meksikalı var. Yenilgisiz bir Meksikalı. 14 maçta 14 galibiyeti bulunan Jesus Rodriguez karşısına çıkıyor Ruslan Provodnikov. Rodriguez duasını ediyor mücadeleye çıkmadan önce. Karambol lakabıyla biliniyor.
Right. Okay.
Zil çaldı ve 10 roundluk karşılaşmanın ilk roundu başladı. Yarı orta siklet mücadelesi bu. Mücadele iki boksörün de düz gardıyla başladı. 1.68 boyunda Ruslan Provodnikov. Rakibinden 8 santimetre daha kısa. Midesine sol direkle uzandı. Provodnikov köşeye doğru sıkıştırmak istiyor. Boşluğundan yakaladı rakibini. Yenilgisiz Meksikalı. Bakalım Provodnikov karşısında Monaco'da neler yapacak? Mideye doğru sol direk gönderdi, olmadı. Arka arkaya direkt yumruklar devam ediyor. Sağ sol direkler sürdü. Acele etmiyor Rodriguez şu ana kadar. Mideye bir sağ direk. Sol direklerle devam etti.
Provodnikov Rus boksör, Meksikalı mücadelesinde iki boksör de kombine yumruklara girmeye başladı. Sağ direk midesine. Bir sol direk denemesi var. Sol aparkat tutmadı. Sol kroşe. Provodnikov atılan sağlı sollu kroşelerden iyi eskivlerle kaçtı. Şimdi kulak dibine bir tane. Arkasından sol direk. Bir sağ, arkasından sol. Provodnikov köşede rakibine arka arkaya darbeler vuruyor. Sol kroşe geldi. Aparkat sağ direk. Rodriguez boş durmuyor sevgili izleyiciler. Beryozovo kentinde dünyaya geldi. Burada da yaşamaya devam ediyor Provodnikov. İlk roundun son saniyeleri artık. Sağ direk. Son bir hamleyle köşelere geçtiler. İkinci Albert Monaco Prensi ekranlarda ortadaki. İkinci round başladı. Sol direkler Rodriguez'den. Rodriguez uzun kollarının avantajını kullanmaya devam ediyor. Sol direklerle maçı sürüklemeye çalışsa da kombinasyonlara henüz girmedi sağ direk. Sağ sol kroşe devam etti Rodriguez'den. Çok iyi bir eskivle kaçıyor. Sol direk denemesi köşede, bakın direklerini göndermeye çalışıyor ama kapalı gardını açmaktan da çekiniyor açıkçası Rodriguez. Şimdi Provodnikov sürükleyici maçı diğer tarafa doğru aldı. Kuvvetli yumruklarla püskürtmek amacında Provodnikov'u.
Amansız takibini sürdürüyor Provodnikov, Rus boksör. Aparkat mükemmel. Sağ kroşe de aynı şekilde. Bir de sol geliyor. Yenilgisiz Rodriguez ağır yumruklar almaya başladı.
Keep closing the gap. Get inside. Uppercut, left uppercut right there. Stay low, don't stand tall.
Alkış topladı. Bir tane sağ, bir tane sol. Arka arkaya iki tane. Provodnikov istediklerini almaya başladı. Rodriguez yarına sokmaması gerektiğini çok iyi biliyor. Rodriguez'den de çok iyi bir sol kroşe geldi. Sol kroşeler aynı anda. İkisi birden yıkılsa şaşmazlık. Sol direkler. Rodriguez diğer köşeye taşıdı mücadeleyi. Sol direk attı. Karaciğerine yöneldi ama o kadar da etkilemedi Provodnikov'u. Mideye sol direk tekrar. Şöyle bir dişlerini sıktı. Sağ kroşe soldan sonra. Önce solu, arkasından sağa vurdu Provodnikov. Çok iyi tamamladı sevgili izleyiciler.
Go,
İşte bakın bu aparkatın arkasından bir de sağa vurmuştu. Monaco'da, Monte Carlo'da boks heyecanı devam ediyor. Seri yumruklar sürüyor sol direk. Bir sol direk daha. Aparkat sol kroşe. Rodriguez'den geliyor. Provodnikov'un sol kroşesi, sonra bir tane sağ, hakeme zor tutundu. Kapalı gardını açmakta denemedik yol bırakmadı Provodnikov. Sol direk aparkatlar tutmayınca sol direk isabet etti. Sol kroşe geliyor, gardında kaldı. Aparkatları devam ettiriyor. En azından denemelerini devam ettiriyor Rodriguez. Sağ direk. Bir sol direk geliyor. Sağlı sollu kroşeler. Sol direk. İplere doğru dayadı.
Bu roundda nereden baksanız 10 tane aparkat denemesinde bulundu Rodriguez. Ama geneli yüzünü sıyırdı geçti Provodnikov'un.
1, 2, 1, 2 right there. One. There you go, one, there you go, one.
Arka arkaya net yumruklar. Hedefi bulan yumruklar. Bir de sol kroşe geldi. Rus boksör bastırıyor. Meksikalı kapalı vaziyetini devam ettirdi. Yine sol direk. Sağ vuruyor. Bekledi aparkat. Zaman zaman kafa kafaya veriyorlar. Önüne aldı sol kroşeyle sağ direk. Attığı darbe omuzunda. Rodriguez'in sol direklerinden kaçmaya başladı. Yemiyor artık o sol direkleri. Aparkatları zaten tutturamıyor. Bakın yine sol direkten iyi kaçtı. Bu kez çok fena. İki tane net. Unutturdu bir önce boşa salladıklarını. Meksikalı boksör.
Go inside. Don't give him the distance. Lower down and go inside.
Provodnikov dans ederek rakibin üzerine gidiyor. Yenilgisiz Rodriguez kazanmaktan başka bir şey düşünmüyor tabii ki. Provodnikov için son şans diyebiliriz bu maça. Şimdi sert yumruklarla devam etti. Köşeye sıkıştı mücadele. Yumruk sesleriyle birlikte soluğu köşede alıyoruz. Perşembe, cuma, cumartesi. Sol direk. Haftaya derken 18'inde ve 19'unda ve 20'sinde. Sağ kroşe Rodriguez. Bir tane sol direk.
You gotta let go of your hands. You gotta throw more punches, Ruslan. There you go, right there. Work again.
Sol aparkat. Aynı anda bir sağ kroşe sallandı. Hakem araya girdi.
Okay, box.
Devam ettiriyor şimdi de. Çok enteresan şeyler oluyor. Provodnikov bu fırsatı değerlendirebilecek mi? Ayakta durmakta zorlanıyor Meksikalı. Sağ kroşe. Aynı anda Meksikalı'dan da geldi. Yumruklar neredeyse havada çarpışacak. Provodnikov aldı başını gidiyor sevgili izleyiciler. Ve diz çöktü, hakem şimdi sayıyor.
3, 4,
6, 7,
Güney Afrikalı hakem ne yapacağını şaşırdı.
Box.
Meksikalı çok uyanık davrandı açıkçası. Daha roundun bitmesine çok uzun bir süre var. Sağ kroşe. Aynı anda atılan yumruklar. Meksikalı aldığı yumrukların hala etkisinde. Sağlı sollu yumruklar. Provodnikov vuruyor. Meksikalı da, ama kaybeden Meksikalı oluyor. Kariyerindeki ilk mağlubiyetini alıyor. Hem de teknik knockoutla Jesus Rodriguez. Provodnikov'dan muhteşem bir galibiyet geliyor sevgili izleyiciler.
I give him every chance.
Into it, 1 minute and 40 seconds into the fourth round. The winner by technical knockout, who now goes to 25 wins with just 4 losses. Luganya, your winner, Ruslan, the Siberian Rocky Provodnikov.